Yıllardır A T V ekranlarında izleyiciyle buluşan Müge Anlı, dün programının canlı yayınında Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleneceğini açıklamıştı. Daha önce bir evlilik yapan Anlı, kendisi devlet memuru. Çok da saygı duyduğum bir mesleği var. Ünlü sunucunun nikah masasına oturacağı tarih belli oldu. Yıllardır A T V ekranlarında Müge Anlı ile Tatlı Sert programını sunan Müge Anlı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla sık sık gündeme geliyor. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabından mini elbiseli bir pozunu paylaşan Anlı, Kanal D'ye verdiği röportajda neden pantolon giymediğini anlattı. Kendime elbiseyi Y A K I Ş T I R I Y O R U M. Altın Kelebek Ödül Töreni'nde en iyi gündüz kuşağı programı ve en iyi kadın sunucu dallarında ödül alarak başarısını katlayan Müge Anlı, kıyafet tercihleri hakkında konuştu. Canlı yayında tercih ettiği kıyafetlerden bahseden Anlı, bana her gün özel kıyafet dikiliyor. Kulisimde ama çok kıyafet yok. Yıl sonunda gençlere hediye ediyorum. Belirli bir tarz var, etek boyu var, göğüs boyu var, kol boyu var, aynı şekilde yıllardır böyle dedi. Ekranda pantolon giymeyi tercih etmeyen ünlü sunucu bununla ilgili de özel sebebi yok, kendime elbise yakıştırıyorum ifadelerini kullandı. Haberi böyle duyurdu. Ünlü sunucu, dün sabahki programının canlı yayınında evleneceğini duyurdu. bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin sekiz yılları arasında Burhan Akdağ ile evli kalan ve bu ilişkisinden Lidya adında bir kızı olan ünlü sunucu, bugün kendimle ilgili bir haber vereceğim. Aslında cuma günü verecektim bu haberi ama o kadar yalan yanlış haberler çıkıyor ki. Ben zaten hiçbirine cevap vermem. Hiç muhatap almıyorum kimseyi kendime. Siz beni izliyorsunuz, kötü yazanlara söylüyorum yazıyorsun, sizi okumuyorum, dedi. kırk sekiz yaşındaki Anlı, sözlerine, Cuma günü vermeyi düşünüyordum bu haberi ama bugün vermeyi daha uygun gördüm. Sevgili dostlar, beni yıllarca evinizde misafir etmekle kalmadınız, ailenizin bir ferdi olarak da kabul ettiniz. Bu yüzden de kendimle ilgili sizleri de çok mutlu edecek bir haberi ilk ağızdan duymanızı istedim. Evlenmeye karar verdim diye devam etti, dualarınızı almak istedim, herkes evleniyor, çok abartacak bir şey yok bence ama mutlu olacağınızı biliyordum diyen ünlü isim, dualarınızı almak istedim. Müstakbel damadınızın adını da açıklayayım. O mu, bu mu, şu mu olmasın. Müstakbel damadınızın adı Şinasi Yüzbaşıoğlu. Kendisi devlet memuru. Çok da saygı duyduğum bir mesleği var, siz her zaman benim özel yaşamıma saygı duydunuz. Bu kararıma da saygı duyacağınıza, mutluluğum için de edeceğinize eminim şeklinde konuştu. Haberin ardından Müge Anlı'nın programdaki yol arkadaşları Profesör Doktor Şevki Sözen ve Avukat Rahmi Özcan, ünlü sunucuyu tebrik etti. İkinci sayfa nikah tarihini duyurdu. İkinci sayfada yer alan habere göre geçtiğimiz günlerde yakın dostları Zahide Yetiş ve Zuhal Topal'ın da katıldığı bir kına gecesi yapan Müge Anlı, yirmi beş Haziran Cumartesi günü nikah masasına oturacak.
Çift, aile arasında gerçekleşecek sade bir tören ile evlenecek. Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir? Şinasi Yüzbaşıoğlu, Adana doğumludur ve elli sekiz yaşındadır. iki bin yirmi bir yılında İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'ne atanmıştır. Yakında Müge Anlı ile evlenecektir. Daha önce Adana Emniyet Müdürlüğü'nde de görev almıştır. Şinasi Yüzbaşıoğlu, dördüncü sınıf Emniyet Müdürüdür. Daha önce Adana'da da aynı görevde bulunmuştur.